Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Evet gençler, şimdi size şöyle yağış çeşitlerini bir anlatalım. Yağış çeşitlerinde nelerden bahsedeceğiz ona bakalım. Ama gençler tabii videoya başlamadan önce Telegram'da bir tane sayfa açtık gençler. Grup açtık. O grupta Coğrafya Börü Hoca. Coğrafya Börü Hoca yazdığınızda o grupta neler yapıyoruz gençler? Soru paylaşıyoruz, soruları cevaplıyoruz. Yapamadığınız soruları atabilirsiniz gençler. O yüzden de önemli bir grup. O gruba bakalım gençler. Coğrafya Börü Hoca yazdığınızda Telegram'dayız artık. Telegram'da da sorulara cevap veriyoruz. Şimdi gençler yağışla ilgili bir soruya baktığımızda. Yağışa baktığımızda gençler yağışla ilgili, yağış çeşitleriyle ilgili konveksiyonel yağış, yamaç yağışı ve cephe yağışı dediğimiz 3 tane yağış çeşidi aklımıza geliyor. Konveksiyonelin diğer ismi yükselim yağışları. 42 vakti her gün yağmur yağıyor ve ahmak ıslatan yağışlar olarak karşımıza çıkıyor gençler. Çiseliyor. Ahmak gibi ıslanıyorsun ama farkına varmıyorsun. İşte o yağış çeşidine biz konveksiyonel yağış, yükseldiği için de yükselim yağışları adını veriyoruz. Baktığımızda nasıl bir şey olacak gençler? Şöyle bir tane düzeneğimiz var. Hele böyle düz bir yerimiz var. Ve hava ısınıyor. Hava ısınınca ısınan hava gençler buharlaşır. Buharlaşan hava ne yapıyor? Yükseliyor. Yükselen hava ne yapıyor? Soğuyor. Soğuyan hava ne yapıyor? Büzüşüyor, küçülüyor ve nemi tutamaz hale geliyor ve yağış bırakıyor. İşte biz buna konveksiyonel yağışlar adını veriyoruz. Ve bu en güzel dünyada ekvatoral bölgede görülüyor. Ekvatoral bölgede gördüğüm en güzel yağış çeşidi budur gençler. Çünkü ekvatorda da hava sıcak. Isınan hava ne yapıyor? Yükseliyor. Yükselen hava ne yapıyor? Soğuyor. Soğuyan hava hop yağış bırakıyor. Aklıma ne geliyor? Survivor. Survivor'da hava daima sıcak. Hep sıcak ama belli bir dönemde ne oluyor? Fırtına yani yağışlar oluyor gençler. İşte sırılsıklam oluyorlar. İşte o yağış çeşidi ekvatoral bölgedeki Dominik, Panama, Brezilya, Kongo, Endonezya, Malezya'da görülüyor. Ve Türkiye'de nerede görülür diye sorarsak bu 42. yağışları. Zaten 42. yağışları ve ahmak ıslatan yağışlar gençler İç Anadolu bölgesinde görülür ve İç Anadolu bölgesinin yöresel isimleri diyelim 42. ve ahmak ıslatanı. Bir E harfi çiziyorduk gençler. E harfini nasıl çiziyorduk? Eskişehir'den başlamak suretiyle küçük bir E çiziyorduk ve mevsimleri sayıyorduk. İlkbahar yaz, sonbahar, kış kış, kış kış diyorduk. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, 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 kış. O zaman İç Anadolu bölgesi en fazla ilkbaharda yağış alıyor. Doğu Anadolu bölgesi yazın alıyor ve yazın ve ilkbaharda alıyorsa yağış, hava ne yapıyor? Isınıyor. Isınan hava ne yapıyor? Yükseliyor. Yükselen hava yağış bırakıyor. O zaman ilkbahar ve yazın hava sıcak olduğu için yağıyorsa işte buna konveksiyonel yağışlar adını veriyoruz gençler. Karadeniz en fazla sonbaharda alıyor. Diğer bölgelerim kış döneminde alıyor. Demek ki bir yerim karasalsa hava ısınacak. Isındığı için yükselecek. Yükseldiği için yağış bırakacak. Çöl.
En fazla ilkbahar ve yazın yağışlar alıyor. Hava ısınacak, yükselecek ve soğuyup yağış bırakacak. Ya da savan yazları alıyor. Hava ısınıyor, yükseliyor, yağış bırakıyor. Ama istisna bir bölgem var. Yazın yağışlı olmasına rağmen konveksiyonel olmayan bir yerim var. Musondur gençler. Muson ahanda burada görülecek gençler. Muson yağışları ebele çıkıyor. Nereye çıkıyor? Himalayalara çıkıyor. Ve Himalayalarda ne oluşturacak? Orografik yağışları, yamaç yağışlarını oluşturacak. Muson yazın almasına rağmen konveksiyonel yağış değildir. Onu da bilelim. İkinci yağış çeşidimi ele ele yazmışız. İki neymiş? Yamaç yağışları, orografik yağışlar. Oro dağ demek gençler. Orojenezden de aklımıza gelecek bundan sonra. Ne olacak? Dağlar kıyıya paralel. Paralel olduğu için de yükselen bir rüzgar yükseliyor, yükseliyor, yükselirken soğuyor. Soğuduğu için de büzüşüyor, büzüştüğü için de yukarıdan aşağı yağmur yağıyor. O zaman dağlar kıyıya paralel uzanmalı ve deniz kesinlikle gençler olması gerekiyor. Türkiye'de en güzel görüldüğü yer dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz ve Akdeniz. Ama Karadeniz bölgesinde Doğu Karadeniz daha böyle dağlık olduğu için daha net görünüyor. Batı Karadeniz ikinci sıradadır dağlık alan olarak ve Karadeniz'in en alçak bölümü Orta Karadeniz'dir gençler. O zaman önce birinci sırada Doğu, ikinci sırada Batı, en alçak Karadeniz ise neresi olacak? Orta Karadeniz olacak. Akdeniz bölgesinde de orografik yağışlar yani yamaç yağışlarına rastlayabiliyoruz. Ege'de dağlar kıyıya dik. Dik olduğu için de buradan gelen hava içeri doğru giriyor. Yani denizden sonra ne başlamıyor? Dağ başlamıyor. Denizden sonra dağ başlamadığı için Ege'de bunu göremiyorum. Ama Ege bölgesinde hemen güneyde bulunan Menteşe dağları paralel uzanıyor. Ege'de paralel uzanan dağımızdır. O zaman da Ege bölgesinde, Menteşe bölgesinde o zaman ormanlık alanlar, yağışlara fazlaca rastlayabiliyorum. Bu dağlarımız nasıl dağlardır gençler dik uzanmasına rağmen? Kırık dağlardır. Ele kırık, horstlar, grabenler biliyorsunuz ve yukarı bir tane şifre yazmışız. Kaz, ma, yutmuş boz, ayı, meledi. Yani kaz, madra, yunt, boz, aydın, menteşe. Dağları Ege'deki kırık dağlardır gençler. Bu dağlar kırık dağlar. Dik uzanıyor ama bir tanesi paralel uzanıyor. O da Meledi'nin mesi yani Menteşe dağları olacak gençler. Sonra dünya haritasına bakmışız. Dünya haritası da nerelerde yamaç yağışı orografik görülür derken ılıman okyanus ikliminin olduğu yerlerde, yani Alaska okyanus akıntısı kayalık dağlarını çıkarken burada oluşturuyor. Gulf Stream sıcak su akıntısı İngiltere'ye, Batı Avrupa'ya doğru gidiyor ve Batı Avrupa'da İngiltere'de ılıman okyanus iklimini ortaya çıkartıyor. Oradaki dağları aşıyor, İskoç dağlarını açıp ya da İskandinavya dağlarını aşıp yağış bırakıyor. Ve en güzel görüldüğü yer ahanda burasıdır gençler. Himalayalar, muson rüzgarı. Muson rüzgarı geliyor, Himalayaları aşıyor. Aşıp Himalayaları yani Hindistan, Pakistan, Bangladeş o bölgeye, Güneydoğu Asya bölgesine, kara kara adamların gözleri çekik olan yerlerin ne alırsam 1 milyon yani Çin'in olmuş olduğu bölgeye ne bırakıyor? Yağış bırakıyor. Ve şurayı da bilelim. Avustralya, Doğu Avustralya okyanus akıntısı şuradaki gençler ılıman okyanus iklimini ortaya çıkartıyor. O zaman en güzel görüldüğü yerler ılıman okyanus ikliminin olduğu yerler Muson bölgesi ve Batı Kanada, Batı Avrupa, Batı rüzgarından dolayı Batı bölgelerde olacak gençler.
Üçüncüsü cephe yani frontale. Frontale yani Akdeniz, İtalya, İspanya, Fransa ya da Türkiye'de görülecek. Bizde görülüyor gençler. Sıcak soğuk hava karşılaşıyor. Soğuk alta giriyor, sıcak üste çıkıyor. Üste çıktıktan sonra orada yine bulut oluşturup yağış bırakıyor. İşte buna biz cephe ya da frontal yağışlar adını veriyoruz. En güzel görüldüğü, bunu rüzgarlar konusunda görmüştük. Batı kutup 60'la ne yapıyor? Karşılaşıyor. Karşılaştığı için de ne oluyor? Cephe yağışı. Hangi kuşakta daha çok karşılaşma olur? Orta kuşakta. Sıcaktan soğuktan gelen orta kuşak ılıman orada karşılaşıyor ve orta kuşakta cephe bölgesi çok fazladır. Onu bilelim. Hangi iklim aklımıza geliyor? Akdeniz iklimi aklımıza geliyor. Akdeniz iklimi 30 ve 40 enlemleri arasındadır. Bakın 30-40 abra. O zaman Akdeniz bölgesi civarında, Akdeniz çevresinde Yunanistan, İtalya, İspanya, Fransa ya da Fas, Tunus gibi ülkelerde görülüyor. Hemen uzattım 30-40'ı. Kaliforniya, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki USA'deki Kaliforniya. Hemen aşağıya geçtik. Avustralya'nın güneydoğusu güneybatısında, Güney Afrika Cumhuriyeti Kap bölgesinde ve Orta Şili'de ne görülüyor gençler? Akdeniz iklimi görülüyor. O zaman cephe, frontal dediğimizde aklımıza Akdeniz geliyor, 60 geliyor, sıcak soğuk geliyor, karşılaşma geliyor. Türkiye'de nerede görülür? Akdeniz ikliminin olduğu yerde, yani Akdeniz bölgesinde, kıyı Ege'de ve Marmara'daki yağışlarda yukarıdan aşağıdan gelen rüzgarların çarpışması sonucunda meydana gelmektedir gençler. Evet, yağış çeşitlerimize böyle baktığımızda sorularda geliyor, aman dikkat edelim gençler. 3 tane yağış çeşidimizi böylelikle anlatmış olduk. Telegram'a gelmeyi unutmuyoruz gençler. Telegram'da ne yazıyoruz? Coğrafya Börü Hoca yazarsanız çıkıyorum gençler. Orada görüşmek üzere. Instagram Burhan _INAC. Orada da görüşmek üzere. Zaten YouTube kanalında görüşüyoruz. Görüşürüz gençler. Özünüze möhkem bakın. Dasvidanya paka. Davayı udimsi.